Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Subway Surf oyunuyla karşınızdayım. Bugün Subway Surf oyununda arkadaşlar Türkiye rekorunu vurmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Türkiye rekorunu internetten baktım. 76.400 civarında. Benim hedefim ise 80.000. Bakalım yapabilecek miyim? Eğer yaparsam benim için çok gurur verici bir an olur. İzleyip göreceğiz. Artık yaparsam da yapmazsam da YouTube kanalıma yükleyeceğim. Belki siz yaptınız, belli mi olur? 76.400 yani 77.000 yaparsanız sizin adınıza geçecek. Hemen internete de bağlanırsanız orada göstereceğiz sizin adınızı. Yani mesela diyorum, benim adım Ali. Eğer ben bu rekoru vurursam şimdi bunun internet sitesine gideceğim. Ve orada vurursanız Türkiye rekorunu, ülke Türkiye'ye seçerseniz yazacak ki mesela Türkiye'de bu skorla bu isim birinci. Ben de istiyorum ki o isim ben olayım. Bakalım yapabilecek miyim? Eğer yaparsam çok iyi olur. Yani 76.400 civarında, 77.000 de yaparsam benim adım geçecek. Umarım yapabilirim. Şimdiye kadar 80.000 oldu. Oyun kralı Ali bakalım yapabilecek mi? Vah, şişko bekçi geldi. O dumbul karnıyla nasıl öyle koşuyor ya? Sanki götünde nitrojen var ya onun. Köpeğiyle birlikte öyle koşuyor ki. Hızlandı arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Skorunuz yükseldikçe ben kişi Jack'i seçtim. Siz artık hangisini seçerseniz. Andrea var. Ama ben Jack'le çok iyi oynadığım için Jack'i seçtim. Hızı hızlandıkça arkadaşlar, şimdi Jack hızlanıyor ya, oyun da hızlanıyor. Puanınız yükseldikçe oyunun hızı çok çoğalıyor. Onun için rekor vurmak zorlaşıyor. Ama bakalım ben yapabilecek miyim? Eğer yaparsam çok iyi olur.
Bravo sana Jack. Müthişsin. Yine dumbul bekçi geldi. Nedense ben öldüğüm zaman hep ölüyor. Hiçbir zaman benden önce ölmedi. Ya beni yakalar ya ben de ölürüm, kendisi de ölür. Hiçbir zaman benden önce öldüğünü görmedim. Nedense oyunun kuralı çok öyle böyle değil. Evet arkadaşlar, 23.000 fena skor değil. Umarım yapabilirim. Şimdiye kadar çok iyi geldim. Ah be, hiç görmedim ama neyse ki anahtarım var. Hemen anahtarımı kullandım. Ve arkadaşlar 30.000 civarındayım. Umarım vurabilirim rekoru. Ve yine de havai nitrojen en sevdiğim arkadaşlar. Çok çok iyi. 30.000'e ulaştım. Umarım bundan da yükseltebilirim. Hemen kaykay aldım bir tane. Ne kadar profesyonelce oynuyorum değil mi arkadaşlar? Müthişim. Ah be. Neyse ki kaykayım vardı. Kaykayınız olduğu zaman kaybedersiniz bile hesaplamıyor. Arkadaşlar çok çok iyi geldim. Bakalım ne yapacağım. Bu video artık kaybetsem bile yükleyeceğim derken kaybettim ağzıma. Evet neyse arkadaşlar, çok değişik bir video oldu. Yüklemeyi düşünüyorum YouTube kanalıma. Siz göreceksiniz, artık yükleyeceğim. Evet. Bu videoların devamını istiyorsanız video beğenmeniz yeterli. Teşekkürler. Hoşça kalın.